Selam arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle beraber Roblox'un erişim engeli yemesi hakkında konuşacağız. Zaten biliyorsunuzdur, 7 Ağustos'ta Roblox erişim engeli yedi. Bunun sebebi ise çocuk istismarı, cinsel içerik paylaşımı, cinsel özelleştirici sanal parti ve bunun teşvik edilmesiymiş. Arkadaşlar zaten Roblox bunu önlemi almıştı. Yani bilmeyenler varsa ebeveyn kontrolü diye bir şey var Roblox'ta. Ebeveyn kontrolünü açtıktan sonra ebeveyn onu kendisi gibi ayarlayabilir. Mesela nasıl söyleyeyim size, artı 13 oyunlara giremiyor. Chatten bir şeyler yazamıyor. Hatta chatten yazılanları da göremiyor arkadaşlar. Bu da yani bunu engellemenin en kolay yolu. Tabi bunu internette, sosyal medyada paylaşanlar da onları da tekrardan ebeveynleri kontrol etmesi lazım. YouTube Kids'e tarz bu şeyler paylaşılmıyor. YouTube Kids'te izleyebilirsiniz. YouTube sonuçta normal ve yaşlı büyükler için yapılmış bir platform. YouTube Kids ise çocuklar için yapılmış bir platform. Neyse. Ama şu an çok güzel bir konuya geçiyoruz. Sizlere çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Roblox açıklama yaptı. Dün Türkiye'de Roblox erişim engeli geldi. Roblox'u en kısa süre içerisinde tekrardan kullanılabilir hale getirebilmek için yetkililerle birlikte çalışıyoruz diye bir açıklama yaptı. Yani bu ne demek oluyor? Roblox Türkiye ile iletişime geçti. Bu da Roblox'un açılma ihtimali çok yükselmiş gösteriyor arkadaşlar. Tabi açılma ihtimali de var. Sonuç olarak orada ne konuşacağı veya neler talep edileceğini bilemeyiz. Şu anlık Roblox'taki bilgi bu kadardı. Şimdi ben kanal hakkında konuşacağım. Çünkü ben arkadaşlar Roblox içerik üreticisiyim. Roblox açana kadar arkadaşlar ne yazık ki Roblox içerikleri gelmeyecek. Onun yerine Minecraft, Steam veya Epic Games oyunları sizlere sunacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yanlış bilgi veya yalan bilgi vermemişimdir. Sizlerin de araştırmasını talep ediyorum. Neyse. İnşallah Roblox en yakın zamanda açılır. Dileğiyle hadi görüşürüz.